Herkese merhaba. Adı Paint Zoom olan benim tabirimle boya püskürtme aletini deneyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bunu Trendyol'dan aldık. Trend Express'le geldi. Kutuyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz kavga etmişler. Ama üründe bir sıkıntı yok. Ürün sağlam geldi. Öncelikle arkadaşlar bunu hiçbir şekilde daha önceden alıp kullanmadık. Al, gör, öğren taktiğini uygulayacağız. Yani tamamen amatör. Buradaki sistem püskürtmenin şiddetini ayarlıyor. Buraya borunun çıkmaması için kilit sistemi kurmuşlar. Güzel bir düşünce. Bu makinenin haznesi, bu kemeri, bu huni aslında çok işe yarıyormuş. Biz en başta fark edemedik. Video içeriğinde tam olarak ne işe yaradığını anlatacağım. Bu iğnenin kutunun içine yanlışlıkla karıştığını düşünmüştüm ama işe yaradığını duvarları boyarken fark ettim. Gördüğünüz gibi boyayı ben rastgele koyuyorum. Aslında bu şekilde olmaması gerekiyormuş. O huni işte burada devreye giriyor. Boyaya bir miktar su karıştırmak gerekiyor. Hazneye boşaltırken boyayı huninin içinden akışkan bir şekilde akması gerekiyor ki makine boyayı rahatça püskürsün. Ama yalan yok, ben göz kararı su koydum, haznenin içinde karıştırdım. Makine boyayı 3 şekilde püskürtüyor. Bu üçünü kafayı bu şekilde çevirerek elde edebilirsiniz. Bu arada kutunun içinden çıkan iğne kafanın ucundaki delikler bazen tıkanıyor. Onları iğne vasıtasıyla açıyorsunuz. Makine tıpkı bir süpürge gibi ses çıkartıyor. Bu şekilde, fakat çok gürültülü bir ses olmadığını düşünüyorum. Tavsiyem maske ve gözlüğünüz varsa kullanmanız.
Zaten sarı olması gerekmiyor mu?
Siyah borulara yap.
Görüldüğü gibi bayağı bir kolaylık sağlıyor. Bu makine ile 220 metrekarelik bir iş yerinin duvarlarını boyadık. Gördüğünüz gibi bu hale geldi en sonunda. Burada bakır bağladım. Bu şekilde kancası vardı. Burada kılıfı vardı düğmenin. Bu buna takılıydı. Silikonla yapıştırmışlar. O çıktı. Aynı şekilde bu da öyleydi. Bunu ben bantla tutturdum. Ne demişler? Ne kadar ekmek o kadar köfte. Boyadığım yerler buralar. Gayet güzel oldu. Makine hakkını verdi yani. Boyamız su bazlı olduğu için fayansa gelen kısımları sildiğimizde çıktı. Bazı yerleri bir gün sonra sildik. Sorun çıkarmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz.